Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi, saygıyla selamlıyorum. Birkaç gündür arkadaşlar yayın yapmıyorum. Şimdi tekrar yayın yapma ihtiyacı duydum. Çünkü bu ekonomi ve finans kanalı Following Me, bizi takip edin, izleyin. Bunu keşfettim. Şöyle buradaki haberleri bu sefer size tanıtarak neler oluyor dünyada, borsaya yansıması ne olur anlatmak istiyorum. Hemen bunlardan ilk, e, bir tanesi mesela görüyorsunuz. Madencilik Şubat'ta ihracatını en çok arttıran sektör oldu. Evet. yüz kırk bir ülkeye toplam dört yüz on beş milyon dolar değerinde ihracat yapan madencilik dış satımını en çok arttıran sektör olmuş. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek var. Evet. Geçen senenin aynı ayına göre yüzde kırk yedi artış olmuş. Bakın Ocak Şubat toplam artış yüzde yirmi beş olmuş. Yani yedi yüz altmış sekiz milyon dolar bir artış olmuş. Evet, işte Çin'le anlaşmanın e, getirdikleri en çok ihracat yapılan ülke Çin olmuş. Çin, A B D, Belçika, İspanya, İtalya ihracat yapılıyormuş. Ha. İsrail, Hindistan. Görüyorsunuz. Adamlar ülkemizdeki ham maddeleri seve seve alıyorlar. Bizi sevdikleri için değil, ihtiyaçları var, alıyorlar yani. Evet, tabi bunlar alınırken, bunlar satılırken onlar teknolojiye çeviriyor. Üretimlerini sürdürüyorlar, ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Bize de o yeşil kağıtlardan veriyorlar. O dolarlar, eurolar var ya. İşte diyor onlar, onlar da geldiği zaman biz de tefecilere olan borçları ödüyoruz. O yüzden ülke batmayacak. Yani mal satılıyor, aslında sıfır elde var, sıfır. Yani o zenginlik ülkemizde kalmıyor. Faizin yüzde on yedi olduğu bir ülkede o faizle bize para veren tefeciler dörtte birini alıyor. E beş yılda hepsini geri almış oluyorlar. Neyse işte, ama diyor ki faizi arttırmasanız diyor siz batarsınız, siz bitersiniz. Doları arttırmasanız diyor. Yani düşünsene, dolar düşük olsa yani bir tonu iki bin dolara veriyorsun, on dört milyar ediyor. E bir, bir tonu dört bin dolara vereceksin. O zaman sekiz bin dolara vereceksin, on bin dolara vereceksin. Dolar düşük olsun da.
Neyse abi işte ben bu konuları anlamıyorum. İşte görüyorsunuz ben kravatım yok. Burada görüyorsunuz kravatlar burada. Bunlar çok iyi biliyor. Bunlar doların uçacağına dair makaleler yazıyorlar. Bak ben bunları takip etmiyorum. Bunlar doların makalecileri bunlar. Ben bakıyorum. <clears throat> Diyor ki madencilik artmış diyor. Ülkeye düşün yani. Şurada yedi yüz milyon küsurat sadece iki ayda gitmiş. Yıla vurduğun zaman beş milyar gelecek. Yani böyle bir ihracat yapan bir ülke batacak, bitecek, dolar uçacak, borsa düşecek diye diye ben onlara karşı çekiyorum. Bak birincisi bu haber. Madencilikte arkadaşlar artış var. Yani ihracatta artış var. Yeşil kağıtlarla bizim madenleri götürmeye devam ediyorlar. İzle için sağ olun, var olun.